Arkadaşlar merhaba. Samsung 32J5570 ile karşınızdayız. Yeni bir ürün. Tizen işletim sistemine kullanan bir Smart TV. Önceki videomuzda ilk kurulumunu ve uydu kanalları kurulumunu görmüştük. Bu videomuzda ağ ayarları ile ilgili bazı ipuçları vereceğim size. Manuel IP nasıl verilir? Manuel DNS nasıl verilir? Ve kurduğunuz ağ nasıl kaldırılır ya da ağ ayarları nasıl sıfırlanır? Şimdi kumandayı göstereyim şöyle. Menü tuşundan bu bölüme giriyoruz. Yön tuşlarıyla da ilerliyoruz. Ağ bölümüne geldik. Gördüğünüz gibi burada IP DNS ile ilgili bir ayar görünmüyor. Ağ ayarları bölümünde de sadece internete bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Yani başka bir işlem yaptırmıyor cihaz. Gördüğünüz gibi seçili. Tamam dediğimizde tabii ki şifre sormayacak. Daha önce internete bağlanmıştık. O sebepten dolayı ağ durumuna geliyoruz. Burada ağ durumunda önce bir analiz ediyor. Burada internete bağlı olduğumuzu söylüyor. Veya burada internet bağlantısı ile ilgili bir hata da verebilir. Bir hata verdiğinde neler yapmalıyız? Burada internete bağlanamadığınız gibi veya varsayılan ağ geçidinizle ilgili bir problem var diye bir hata verebilir cihazınız. Bu durumda buradan geliyoruz IP ayarlarına. IP otomatik olarak, DNS de otomatik olarak edin seçili. Şimdi ben burada manuel olarak IP girebiliyorum. Manuel olarak DNS de girebiliyorum. Şimdi manuel olarak DNS girelim öncelikle, bakalım cihazımız ne diyecek. Daha önce denemiştik. 8.8.8.8 yazdık. Geri tuşuna, return tuşuna basıyoruz. Tamam diyoruz. IP otomatik ayarı başarısız diyor. IP otomatik olarak ayarlamak için aşağıdaki deneyimi IP ayarlarını seçerek IP'yi otomatik olarak ayarlayın diyor. Bunu neden diyor? Çünkü hemen göstereyim. Biz burada DNS'i manuel olarak girdiğimiz zaman direkt bizim varsayılan ağ geçidimizi sıfırladı. O sebepten dolayı ikisini de bir problem çıkmaması için ikisini de manuel girmemiz gerekiyor. Hem IP'yi hem DNS'i.
Şimdi biz IP gireceğiz manuel olarak. Önceki aldığı IP'nin aynısını girebiliriz. Ne almış? 192.168.1.23. Hemen buradan geliyorum. Kumandadan yazıyorum. 192 168 1 23. Return tuşuna bastım. Alt A maskesini otomatik olarak verecek. Girdiğim zaman, bu menüye girdiğim zaman yön tuşlarını bir kere aşağı yön tuşuna bastığım zaman 255, 255, 255 yazıyor. Sonuncusu 0 olacak. Return diyorum yine. DNS verdiğimiz zaman ağ geçidini sıfırlamıştı. Buraya da varsayılan ağ geçidini yazacağız. Neydi varsayılan ağ geçidimiz? Modem 192.168.1.23 aldığına göre IP olarak bizim varsayılan ağ geçitimiz 1.1 olacak. Geri diyorum yine. DNS'i zaten vermiştik. Tamam dedim. Hemen düzeltiyorum. Yanlış tuşa bastım. Evet, tamama geldim. Bakalım bir hata verecek mi bu sefer? Gördüğünüz gibi internete bağlandınız yazıyor. Herhangi bir sorun yok. Şu an cihaz internete bağlı durumda. Bunların hepsini yaptınız. Yine olmuyor. Yine internete bağlanamıyorsunuz. İnternetinizle ilgili de bir sorun yok diyelim ki. Sadece televizyon internete bağlanmıyor. Televizyonun menüsünde direkt ağ ayarlarını sıfırlama gibi bir işlem bulunmuyor maalesef. Buna da nasıl bir çözüm bulduk? Şöyle yapıyoruz. Ağ durumuna geliyoruz yine. Bekliyoruz. Bağlantıyı kes. Yani bağlantıyı kes dediğiniz zaman sıfırlamış oluyorsunuz bu bağlantıyı. Bu bağlantıyı sıfırlamış oluyorsunuz. Tekrar ağ durumuna gelelim. Gördüğünüz gibi ağa bağlanamıyor diyor.
Tekrar bağlanmak için ne yapmanız lazım? Ağ ayarlarına geleceksiniz. Kablosuz G teknoloji bizim modemimizin kablosuz ağ adı. Gördüğünüz gibi tekrar ilk defa giriyormuş gibi size parola sordu. Buradan girelim parolayı, bakalım ne olacak. Büyük harflerle ilk harfi büyük. G teknoloji. Bu arada parolayı göster diyerek hatalı girip girmediğinizi kontrol edin öncelikle. Ben öyle yapıyorum şahsen. Ben de hatalı giriyorum bazen. G teknoloji 12345 bizim kablosuz internet şifremiz. Geldim. Bitti diyorum. TV'niz internete bağlı dedi. Yani internete bağlandık. İnternetle ilgili işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.